Efendim şimdi sizlerle çok genç bir yetenek, yılın en iyi çocuk oyuncusu. Hemen paylaşmak istiyorum. Samet Arda Mercan, kocaman alkışlarla Samet Arda Mercan'ı sahneye davet ediyoruz. Hemen ödülünü takdim edelim. Hoş geldin. Önce konuşmamızı yapalım, sonra ödülümüzü takdim edelim.
Herkese merhabalar. Öncelikle bu organizasyonu düzenleyen, üzerinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Biraz heyecanlıyım. Bir kusurum olursa maruz görün. Başta bu Gönül Dağı projemizin yapımcısı olan Ferhat Eşsiz abime, yönetmenlerimiz Yahya Samancı ve Aslı Kahraman hocama, senaristlerimize ve bütün Gönül Dağı ailesine çok teşekkür ediyorum. Menajerim Melih Değirmenci abime, her zaman beni destekleyen, arkamda duran aileme çok teşekkür ediyorum. Oylarıyla beni destekleyen, bu ödüle beni layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. İlk ödülüm, o yüzden bu ödülün yeri bende çok ayrı. Bu yüzden hep daha çok çalışmamı hatırlatacak bir ödül benim için. Son olarak Neşet Ertaş babanın da dediği gibi aşkına koşan yorulmaz demek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, tebrik ediyoruz Samet Arda Mercan'ı. Şöyle güzel bir fotoğraf alalım. Ben aynı karede yer almak istiyorum. Alkışlar hiç bitmesin lütfen. Genç bir yetenek çok güzel bir projede yer alıyor.